Alabilirsiniz. Ben ezbere biliyorum. 0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahalleli kızlara ben havamı atarım. Sağ çek, sol çek, bir çaka atarım. Gözlüğümü takar, birden gaza basarım. Vın. Ben arabanın anasını satarım. Aman her yeri toz dumanı katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum, beni kim tutar? Vay anam, ben belalıyım be vay anam. Gözlerim toz pembe, direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol. Vın.
Lan okula geç kaldım. Hocam amcam doğurmuştu da. Hoca nerede lan? Ya biz geç kalıyoruz. Hoca hala uykusundan uyanamamış. Lan beni niye yapıyorsun tahtaya? Çünkü konuştun.
Oturun yerlerinize çabuk.
Lan bu hoca ne? Lan bu uygulama ne? Ya gerçek değildi ama yine de deneyelim bizim hocanın evine.
Hey sen, çabuk müdürün odasına git.
Ne diyor oğlum, ben gitmek istemiyorum.
Sen niye geldin buraya?